Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün yine o patlama yapan videomuzdaki efsane sorumuzla karşınızdayım. Arkadaşlar mantığını kavramanız açısından tekrar aynı tarzda bir soru seçtim. Fakat gene eksik bir soru, yani şekli eksik bir soru. Tam olsaydı yapardık çok rahat bir şekilde ama eksik olduğunda gene düşünmemiz gerekiyor. Hocam ben tek tek sayarım, gururumla tek tek sayarım diyen arkadaşlarımıza sesleniyorum. Arkadaşlar gururunuzla tek tek saymayın. Çünkü sınavda şöyle bir soru gelebilir yani. Bunun 5 katı büyüklüğünde bir şekil olabilir. Oradaki 800 tane dikdörtgeni gururunla sayamazsın yani. O yüzden taktiği kap ve soruyu çöz. Ve bu soru gerçekten çok dikkat gerektiren bir soru. Orijinal Matematik AYT Soru Bankası'ndan. Haydi gelin sorumuza başlayalım. Aslında sorumuz basit. Şu şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diyor. Arkadaşlar şöyle bakalım. Yani şunları yapmayın bence. Ben bu şekli tamamlarım. Bütün hepsini bulurum. Sonra eksikleri çıkartırım. Arkadaşlar böyle yapınca bu sorular gelmiyor. Gelir ama yani ayrı ayrı şeyleri de düşünmeniz gerekir. Yorumlarda çok gördüm bir önceki bir soruda. Hocam eksik kısmı tamamlayıp şey yapsak mı, sonra çıkartsak mı diye. Yok arkadaşlar, o şekilde o soruları çözmeyin. Bak size gösterdiğim taktikleri kapın, o şekilde çözün, tamam mı? Bakın bu soruda eksik kısmı ben gene tamamlamayacağım. Şöyle düşüneceğim. Parçalayacağım şekli. Bak az önceki bir önceki videomuzda, o videomuzda parçalamıştım. Gene parçalayacağım. Yani bu tarz soruları parçalayarak yaparsanız tak diye çözüme ulaşırsınız. Nasıl parçalayacağız? Bakın şimdi bu şekli 3 parçaya parçalayacağım. Birincisi şu. Bak şöyle üstünü çiziyorum. Siyahla yapmasaydım keşke. Şurada 2'ye 2'lik bir kare var. Gördünüz mü? Bu bir. İkincisini arkadaşlar farklı renkle göstereyim. 1, 2, 3 ve 4 kenar olan şu kareye parçaladım. Ve üçüncüsünü de şu şekilde parçalıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın aynı şekilde 1, 2, 3 tane oldu. Ben bu 3 tane farklı renklerle çizdiğim karelerin içinde toplamda kaç tane dikdörtgen var? İlk önce bunu bulayım. İlk önce bir tanesini bulalım arkadaşlar. Bakın bir tanesinde ne yapıyorduk? Bak 1, 2, 3. 3 de oradan ikisini seçeceğim. 3'ün ikilisi. Arkadaşlar daha sonra 1, 2, 3. 3 de oradan gene ikisini seçeceğim. 3'ün ikilisi çarpı 3'ün ikilisi. Ne yapar arkadaşlar? 9 yapar. O zaman derim ki ben şu şeklin içinde 9 tane dikdörtgen vardı. Aynı mantıkla arkadaşlar şu kırmızıyla yapmıştık. Kırmızıyla devam edeyim. Bakın şu şeklin içinde de 9 tane vardır. Ve aynı şekilde arkadaşlar aynı mantıkla şu şeklin içinde de 9 tane dikdörtgen vardır diyeceğiz. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar 9 artı 9 artı 9 diyeceğiz. Toplamda ne yaptı bakın? 27 tane dikdörtgen yaptı. Ama şimdi düşünelim.
Ben bunları sayarken arkadaşlar ayrı ayrı sayarken aynı yerleri iki defa saydığım küçük yerler var. Neresi? Birisi şurası, birisi de şurası. Bakın şurada gördüğünüz küçük kareleri ben iki kere saydım. Burada da saydım, burada da saydım mesela. Bunu da hem kırmızı hem mavi de saydım. O yüzden birer kere bunları ben çıkartmak zorundayım. Çıkartalım. Neyi çıkartacağım arkadaşlar? Şunu iki kere saymıştım. Bir tanesini çıkarttım. Şunu iki kere saymıştım. Bir tanesini çıkarttım. Ne geldi? 25 geldi çıkartınca. Ama arkadaşlar bakın şimdi burada 25 yok şıklarda görüyorsunuz. Çünkü benim saymadığım bazı birkaç durum kaldı. Nedir onlar? Şurada arkadaşlar bakın saymadığım yerleri göstereceğim size. Hangilerini saymadım? Mesela bakın şunu kullandığım üçlüleri saymadım. Hangi üçlüler? Mesela şu üçlüyü saymadım. Bu bir. Şu üçlüyü saymadım. Bu iki. Mesela arkadaşlar bakın şunu kullandığım üçlüleri saymadım. Şu bir. Daha sonra arkadaşlar bir tane daha kaldı. Bak şunu kullandım. Bir de şu üçlü kaldı. Bunu da saymadım. Ben şurada arkadaşlar bakın mesela üçlü dediğim şey şu. Şunu saymadım. Şunu saymadım. Fazladan bunları da eklersem arkadaşlar bak şu ve şu. Ne yapıyor? 4 tane daha fazladan dikdörtgen geliyor. O 4 taneyi daha eklediğimde cevabımız ne geldi bakın. 29 geldi ve B seçeneği oldu cevabımız. Dediğim gibi bu tarz soruları parçalayarak yaparsanız cevabı tak diye bulursunuz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bir dahaki videomuzda karşılaşana kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.